Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kalpli sunumluklar yapacağız. Dilerseniz yapımına geçelim. İpim polyester makrome ip. İsterseniz siz pamuk iplerle de örebilirsiniz, yün iple de örebilirsiniz. Size kalmış. Evet, sihirli halka yaparak başlıyorum. Elime bir tur ipimi çeviriyorum. Tığımı arasından alıp ipimi üç tane zincir, dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. Üstüne alıyorum. Trabzan yapıyorum. İki seferde çıkıyorum. Üstüne alıyorum. Yine trabzanımı yapıyorum. Üstüne alıyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yine üstüne alıyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. Sihirli halkamı kapatıyorum. Hafif şu şekilde. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Geriye dönüyorum. Üstüne alıyorum. Şu boşluğumun içine iki tane, pardon üç tane trabzan yapalım. iki, üç. Tığ numaramı yine söylemeyi unuttum. iki buçuk. İpinizin kalınlığına, inceliğine göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi üstüne alıyorum. Şuradaki yaptığımız boşluğun içine batıyoruz. İlk başta. dört tane trabzan yapalım. iki, üç ve dört. üç tane zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Üstüne alıyorum. Şu şekilde. İlk baştakinin arasına yani. dört yapmıştık ya. Dördüncünün arasına batıyorum. bir, iki, üç. üç tane trabzan yapıyorum aynı noktayı. Üstüne alıyorum. Bu sefer buradaki boşluğa. üç tane trabzanımızı yapalım. Yine üstüne alıyorum. Bu sefer buradaki en son boşluğuma batıyorum. Buraya da dört tane trabzan yapalım.
dört. Yine üç tane zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. İlk yaptığım trabzan arasına batıyorum. üç tane trabzan yapıyorum içine. Üstüne alıyorum. Bu sefer buradaki araya, boşluğa. Üstüne alıyorum. Bu sefer şuradaki boşluğa. Yine üstüne alıyorum. En sondaki boşluğuma batıp buraya dört tane trabzan yapıyorum. Yine dört tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Yine üstüne alıp ilk boşluğuma, trabzanımın arasına üç tane trabzan yapıyorum. Evet. Üstüne alıyorum. Sırada gelen boşluğuma yine üç tane trabzan yapıyorum. Şimdi buradaki boşluğuma üstüne alıyorum. En son trabzanımın arasına batıp bir tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum. Bu sefer buraya. Şuraya batıyorum. üç tane trabzan yapalım. bir, iki, üç. üç tane zincir çekiyorum. İlk gelen bu boşluğuma kaydırıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum. Bu sefer buraya üç tane trabzan yapalım.
bir, iki, üç zincir çekiyorum. İlk trabzanımın tepesine batıp kaydırma yaparak kapatıyorum. Evet, kalbimizi oluşturmuş olduk arkadaşlar. Evet. Şimdi bu kenardaki boşluklara sık iğne yapacağız. Hepsine üç tane sık iğne yapalım. bir, iki, üç. Şimdi trabzanımın arasına geldim. Buraya da üç tane. bir, iki, üç. Sıradaki boşluktayım. bir, iki, üç. Bütün boşluklarımızı bu şekilde dolduralım. İpimizi de arada yürütelim. Evet, sıra buradayız. üç. Evet. Şurası sihirli halkamızın kapattığımız yerde. Fazla kapatmadık orayı. Tam kapatmadık. Oraya da üç tane yapalım. Şimdi yine gelen boşluklarımıza sık iğne yaparak devam edelim. Evet, şimdi bu iki tane tek yaptığımız trabzanlara geldik. İlk trabzanımın başına çakma trabzan yapacağım. Üstüne aldım. Trabzanımın başına battım. Hepsini bir çektim.
Üstüne aldım. İkinci trabzanıma ikili çekeceğim. Bir, iki seferde çekeceğim. Bir, iki. Üstüne aldım. Üçüncüyü yine çakma trabzan, hepsini bir çekiyorum. Şimdi yine buradaki sık iğnelerimizi, boşluklarımıza sık iğne yapalım üç tane. Evet, üç tane sık iğnemi yaptım. Şimdi bu araya kaydırma yapacağız. İpimi aldım ve tığımın içerisinden direkt geçirdim. Yine boşluklarıma üç tane sık iğne yapıyorum. Evet, şimdi buradaki trabzanlarımızdayız. İlkine çakma trabzan, hepsini bir çekiyorum bütün ilmeklerimi. Ortadakine ortadakini iki seferde çekeceğiz. bir, iki, üstüne aldım. Sondakine çakma trabzan, hepsini bir çekiyorum. Yine buradaki boşluğuma üç tane sık iğne yapıyorum. Evet, ilk yaptığım başa geldik. İlk yaptığım sık iğnenin ortasına batıp ipimi öne alıp ilmeğimin içinden geçirip yine kaydırma yaparak bitiriyorum. Bu şekilde sunumluk peçetemiz bitmiş oldu arkadaşlar. Videomu buraya kadar seyrettiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Vakit ayırıp beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum.